Doğru ne diyor?
Hadi bir
Tamam.
Bir yere otur.
Çünkü Gülnur'e bu. İnternet من کد دوام بر bu. Xarab ya o telefon. Hoş geldi.
Hoş bulduk. İyi misin?
Hayırlı
Evet, sağ ol.
Ameliyat adam kesmiyor ki. Noktayla adam giriyor, robotla alıyor. Sen
Oraya bir de polislere de gönderiyorlardı ya. Onlar da ikide bir geliyorlardı, diyorlardı ne yersiniz?
Elif teyze cömert kadın ya.
Çöpüm hadi.
Dünyanın en güzel şeyi özgürlük ya. Vallahi ya. En güzel şey ya böyle olmak, özgür olmak.
Mecbur abi dedim var bu ne?
Ama o zaman sen o DG